Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte akşam akşam yataktayken size Toca Life 2 çekiyorum anneannemlerde. O zaman başlayabiliriz. Şöyle evlerine gidelim. Az önce sabah mı ne zaman çektim orada. O pek olmadı. Güzel sıra bunda arkadaşlar. Şöyle en son burada oturuyorlardı. Sabah olmuştu. Ben kahvaltıyı hazırlayayım anne, babam, kızlar. Tamam. Hazırla. Yani arkadaşlar bunlar burada yemek yedi, bence hazırlamayalım. Biz yemek yedik, kızım, hazırlama gerek yok. Zaten biz yedik, hatırlıyorum. Hatırlıyoruz, evet. Hatırlıyorum. Bana hadi bir tane çay koy. Tamam, koyayım. Deniz, ben şimdi seni yıkayacağım, tamam mı? Ben de koysana şey. Ben kahve istiyordum ama neyse çay, sadece evde çay vermiş. Tamam. Alayım şunu. Ben de alayım. Tamam. İçebiliriz. Hadi biz orada oturuyoruz. Siz Deniz'i mi yıkayacaksın? Evet, ben yıkayayım bu sefer. Yok, gerek yok anneciğim. Tamam. Ben biraz açık içiyorum. İç bakalım. Evet. <clears throat> Gel bakalım Deniz. Ben şimdi üstüm ıslanmasın diye bu güzel üstüme ıslanmayacak bir şey giyeyim şöyle. Bu ıslanırsa da üzülmem. O ıslanırsa çok üzülürüm. O yüzden bunu giyeceğim. Yoksa o ıslanır. Oy, aşırı üzülürüm. Kızlar bezlerinizi giyin. Banyo yapacaksınız. Yum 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 yum. Giyeyim şurada. Çok şirin oldum. Sen de giy Defneciğim. Giydim. Tamam. Şunu şöyle koyayım. Kapatalım. Ben de içeri oturmaya gidiyorum canım. Bana da bir tane çay koyar mısın? Tamam. Koyuyorum. Evet, koydum. Alabilirsin çayını, git. Ben de şuraya oturayım. Evet, gelin bakalım kızlar. Anneannemlerinizde küçük küvet de var. İlk ben yıkanacağım. Hayır, ben. Bakın sizin şampuanınızdan kavga etmeyin. Bakın sizin şampuanlarınızdan da var. Gördünüz mü? Senin şampuanın.
Senin şampuanın, senin fırçaların. Ama senin yıkama şeyini... Aa arkadaşlar yanlışlıkla gittim. Bir daha gireceğim eve şimdi. Toca Life'da çok bekletiyor ya. Toca World'da öyle değil. Evet. Şöyle hemen banyoya girelim. Temizlik malzemeleri. Akşam maalesef temizlik malzemelerinden alıyorum. Evet. Ver bana bakalım Deniz o eşyaları. Ama arkadaşlar Deniz'i böyle yıkamıyorum ama o üstümü diğer üstlerimden seviyorum ama en çok sevdiğim yeşil üstüm yani. Onunla hiç Deniz'i yıkadığımı gördünüz mü? Yoruma. Evet. Yıkan bakalım canım. Ah! Arkadaşlar sarı saçlı oldum. O zaman herkes sarı saçlı yapalım. Sen de sarı saçlı oldun. İşte annem sarı saçlıydı. Saçlarını boyattı. Evet şöyle. Bekleyin. He, dedem zaten dedem olmaz ki. Heh, tamam. Herkes sarı saçlı. Oo, ben bunların olacağını biliyorum. Toca Life'da böyle şakalar var. Sonra gidip değiştiriyorlar. Bunu yapmamaya dikkat etmeliydim. Şimdi seni şöyle bir yakayalım Denizciğim. Ay doğru bu ay bu güneş kremiydi. Böyle böyle böyle. Şurada şampuan. He, şuna sıkayım. Nem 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 nem. Gel bakayım sen buraya. Nem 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 nem. Nem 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 nem. Nem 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 nem. Nem nem ben de yıkayayım kendimi. Gelin sizleri de yıkayayım. Nem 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 yürüyeyim. Nem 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 nem. Çok güzel yıkadım şimdi. Defne de yıkandı bakıyoruz. O yüzden seni havluya saralım bir Defnoş'cum, kurulayalım seni. Çünkü Defne de yıkandı resmen arkadaşlar. Normalde Defne sarı saçlı değil ama burada onu sarı saçlı yaptım. Kuzenim normalde kahverengimsi ya da siyahımsı bir saçı var. Evet. Şöyle. Savi, vi, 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 vi. Ay, sus. Evet, şöyle. Şunu koyalım şuraya. Evet, tamam. Herkes yıkandı arkadaşlar. Defne'yi de köpükledim. Biraz durulayım. Ne bakayım. Şuraya da gir biraz. Sen de gir. Şimdi şurada isteyen oyun oynayabilir. Boylarınız bir şey olmuyor yani. Oturuyorsunuz, boğulmuyorsunuz. Boğulma riskiniz de yok zaten. Bebek olsaydınız tabii oraya sizi sokamazdım. Bu küvete bile sokamazdım yani. Bakın ben bile sığıyorum bu küvete ama çok rahatsız. En güzel bence burası. Evet neyse hadi gelin. Bak şimdi böyle küvet olsa çok içine girmeyi aşırı isterdim de. Yok işte. Neyse. Hadi gelin.
Bence artık akşam olsun. Hı, evet. Arkadaşlar bunlar çaylarını bir içsin. Benim. Arkadaşlar şimdi akşam oldu. Videom bitiyor. Beğendiniz mi? Yorum arkadaşlar. Burada beğenmeyenler burada. Onları alkışlamıyorum. Beğenenler yes alkışlıyoruz. Rap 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 rip rip. Benim videom gayet güzel oldu. Şimdi annem gelecek. Yani annem kesin bana kızacak. O yüzden uyumam gerekiyor. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Aslında kızmaz da şu an. Yani ben daha çok çekmeyeceğim arkadaşlar. Yani 3. bölüm yarın geliyor. Yarın yolluyoruz. Yarın 3. bölüm geliyor. Sonraki gün yolluyoruz. Ve arkadaşlar yaz tatili. <laughs> Yaz tatili. Öğretmen bize dikte sınavı yapacakmış arkadaşlar. Dikte sınavı. Dikte sınavından geçemeyenler yaz tatili bütün gün 90 gün, bizim yaz tatilimiz 90 gün. 90 gün ödev yapacak. Her gün ödev yapacak. Durduk yere. Aslında yapmayanlar da yapacak da yani. Öğretmen yine de yaptıracak kesin bize ödev. Biliyorum ben. Böyle internetten mi? İnternetten olmaz ya. O koronada ya da şeyde olur. O da korona olmasın bir daha ya. Burada çok kötü. Değil mi arkadaşlar? Uranüs'terim, yuvarlanan top gibiyim. Neyse kanalıma abone olmayı, like atmayı çok seviyorum. Tintine basmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Öptüm. Kapatayım dur arkadaşlar. Kapatamıyorum. Kaç gündür.